Herkese selam arkadaşlar. Ben bugün kardeşimle Minecraft Manhunt oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşim beni kovalayacak. Ben kardeşimden kaçacağım. Yani e, yani birazdan başlayacak.
Evet. Yani. Yani ben hepinize merhabalar arkadaşlar arkadaşlar diyemedim.
Abone olmayı...
Kendi kanalımda ikimiz de kendi kanalımıza bu videoyu çekeceğiz. Arkadaşlar Manhunt çekiyoruz. Ve e, ikimizin de kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ben mi kaçıyorum sen mi? Sen mi?
Ben kaçacağım. Hadi bir.
Hayır.
Ben kaçacağım. Hadi.
Hayır.
Hadi bir. Lan vurma. Bir.
Tamam hadi.
İki. Şurada birazcık bakacağım.
Hayır, kaçma yere bakmıyor.
Hayır bakıyorum Ertuğrul, ne alaka?
Bakma yok.
Öyle.
O zaman tekrar vurayım.
Köy var. Hadi gel oraya.
Köy var. Hayır, hayır. Bana ne, ben gidiyorum.
İyi sen bilirsin.
Demirciye ilk ben gideceğim ya.
Demirci var mıdır ki bu köyde?
Hayır, hayır, hayır.
Sen benden bir git.
Iron Golem'e saldıracağım biliyorum.
Iron Golem'e nasıl saldırayım? Ne?
Bir blok kırsam yeterli.
Yes be. Of be.
Ben Iron Golem'den kaçıyorum şu an. Ben Iron Golem'den kaçıyorum şu an. Hayır. Neredesin? Neredesin?
Hmm.
Pusulasız oynayınca böyle oluyor demek.
Pusulayı ayarlayalım dedim ben sana.
Evet, gelmesin yapalım.
Bir dahakine pusulasız yaparız. Hadi bulmaya çalış.
Hmm. Pusulalı yaparız direkt pusulalı.
Aynen öyle. Hadi.
Ya. Nerede ya? Ben ilk önce gelişip seni bulmaya çalışacağım.
Madem öyle sen bilirsin.
Manhunt dedim, böyle olsun. Beni sakın öldürme. Git. Git, seni ben buldum.
Ben hala köydeyim yalnız. Gördün mü beni?
Seni ben buldum ki.
Ya sen ciddi misin?
Buldum derken sesini buldum.
Ya git ya Ertuğrul. Ya git ya Ertuğrul.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Sen neredesin?
Ya gelişemedim ki Iron Golem yüzünden.
Yakında değilsin değil mi? Yakında değilsin değil mi?
Yakındayım. Şu an üst taraftaki dağdaki yerdesin.
Allah bu domuzmuş.
Birinci bölümü çekmem gerekiyor ama senin yüzünden geliştirdim onu. Anam! Ay!
Git.
Çık git.
Git git.
Adamın kılıcı var. Ben neden onu kovuyorum?
Ya bilgisayardan oynasaydık güzel olurdu.
Bu biliyorum. Gelme.
Aynen öyle. <laughs> Haydi. <laughs> Haydi.
Hileci ya.
<laughs> Ne hileci? Beni bulmaya çalış.
Tüm eşyalarımı aldı. Oha, çok güzel bir tane tavuk buldum.
Tamam. Dur.
Lava chicken attı ondaki gibi. Ve öldüreceğim.
Ben şuradan bir yere kazmak istiyorum.
Aa, köyden bir tane yatak alıp. Ya.
Aynen öyle. Taş kıracağım.
Seni göstereyim mi?
Hayır.
Göstereyim mi?
Hayır.
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Ama yakınlardayım. Sıkıntı yok yani.
O.
Oğlum köyün yakınlarındayım. Sıkıntı yok.
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Ben şu an video çekiyorum. İkimiz de kayıt altında olmamız lazım.
Şimdi buna inanmadın mı?
Oğlum. Buna inanmayacağım sandım.
Arkana bak.
Allah Allah. Ertuğrul git lan.
Korkutmam lazım bir şekilde bu işi.
Şunu şöyle bir, bir tane daha şöyle yapalım.
Birazdan çok kötü öleceksin çünkü ben taş malzemelerine geçiyorum.
Ben de taş malzemelerine geçeceğim zaten şimdi birazdan.
Ya pusulasız Manhunt olur mu ya?
<laughs> Bunu ben de düşündüm diyorum ya.
Ya ben pusulalı yapalım dedim.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Yo.
Yo. Dur.
Sen zaten pusulasız olur diyorsun.
Yo.
Kaçabiliyorsun öyle.
Yo.
Bu bence video olmaz.
Allah Allah.
Ben bunu yükleyeyim mi?
Yükle yani. <laughs>
Sen çok adisin.
Ya vallahi de.
Evet.
<laughs>
Seni bulabilirim.
Ha, ben bir şöyle. Bul Allah aşkına bul. Allah Allah. Tın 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 tın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle.
Şimdi bir tane balta yapalım. Taş balta.
Hop.
Evet.
O benim de aklıma gelmişti. Ben şimdi seni gidip öldürmeye.
Oha lan. Turuncu koyun buldum.
<laughs> Ertuğrul ben uzaklara gidiyorum. Görüşürüz. Sen köyün yakınlarındasın değil mi?
Seni buldum.
Nerede? Nasıl? Hayır.
Gel buraya gel.
Hayır.
Gel buraya.
Git. <laughs>
Öldün sen. Şimdi işini bitirdim seni.
Hayır.
Ben kaçıyorum dedim.
Hayır. Ya git. Git. Lan.
Git. Lütfen git. Yo, ne alaka?
Senin dibindeyken.
Allah'ım kendime.
Ay ay ay.
<laughs> Ay ay ay. Hadi gel gel gel. Yeah! <laughs> En kısa Manhunt. Abone olmayı unutma.